Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün soğan salatası yapacağım. Sumaklı. Onu da sizi gibi değil arkadaşlarımla paylaşayım. Önce soğanları ince ince kıyalım. Yarım ay şeklinde. 6 tane soğan. Benim burası iş yeri olduğu için arkadaşlar. Nohut yemeğim var. Onun yanına soğan salatası yapacağım. Sumaklı. Soğanlarımızı doğradık. Soğanları şöyle bir borcamın içerisine alıyorum arkadaşlar. Önce tuzlayıp yıkayacağım. Sonra asitleyeceğim. Şöyle 2 baharat kaşığı tuz. Çünkü yıkanacağı için tuz gider. Elimizle güzel ovalayalım. O kadar lezzetli oluyor ki hiç acısı kalmıyor. Direkt acısı çıkıyor arkadaşlar. Ona göre tavsiye ederim. Ben soğan salatasını hep böyle yapıyorum. Önce tuzluyorum. Sonra yıkıyorum. Tuzda bir 5 dakika 10 dakika bekleyecek. Sonra asit de bekleyecek. Bir 5 dakika beklesin. Soğan 5 dakika bekledi. Şöyle soğuk suyla yıkayalım. Tuzu geçsin.
Biraz beklesin, süzülsün. Şimdi arkadaşlar 2 tane limonun suyunu sıkacağım. 2 limonun suyunu ilave yaptım. 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Yarım su bardağı sıvı yağ. Çünkü 6 tane soğan var burada. Bir yemek kaşığı sumak. Acısı alınmış. Limonla asidi alınmış arkadaşlar. Asitte beklettim. Asitledim. Bu soğan salatasını deneyin. Mutlaka memnun kalırsınız. Şimdiyken Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Ekmeğinizi bandırın yiyin. O kadar lezzetli.